İyi sabahlar hocam, hoş geldiniz.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim. Herkese iyi sabahlar. Bizi izleyenlere, değerli konuklara, herkese güzel ve keyifli bir gün diliyorum.
Sağ olun hocam. Değerli hocamız gene bugün çok önemli bir konu işleyecek. Hocam bir fırtına esiyor.
Evet, evet, evet.
Omega fırtınası. Bu omega fırtınasının içinde omega 3 fırtınası var. 6 fırtınası var, 9 fırtınası var.
Çok omega var.
Hangi fırtınaya tutunup kalalım hocam?
<laughs> Doğru. Aslında fırtına yakında kasırgaya dönecek, onu da söyleyeyim.
Hangisi doğru?
Çünkü omega 3 konusu gerçekten gittikçe daha popüler gelecek. Omega 3 ve omega 9 6 dengesini daha sık konuşacağız. İsterseniz biraz baştan alayım.
Tamam.
Şimdi vücudumuz sağlığını koruyabilmek için bir enerjiye ihtiyaç duyuyor. Enerji üretmek zorunda. Gözümüzü kırpabilmemiz, nefes alabilmemiz, kalbimizin çalışması, organlarımızın çalışması için bir enerjiye ihtiyacı var, yakıta. Ama sadece bu yakıt benzin gibi değil, yanıp uçmuyor. O yakıtın içinde vücudun varlığını devam ettirebilmesi, yaklaşık 70, 80, 90 yıla çıkan ömrünü devam ettirebilmesi için zorunlu olan bazı maddelere de ihtiyacı var.
Evet.
Melek Hanım, bu maddelerin bazılarını vücudumuz üretebiliyor. Mesela garip gelecek size ama zeytinyağında bulunan ana omega, omega 9'dur. Oleik asit. Omega 9'u bizim vücudumuzda üretebiliyor sıkışınca. Ama bazı maddeleri insan vücudu üretemiyor.
Üretemiyor.
Bunları dışarıdan almak zorunda. Ne onlar? Hatırlayalım. Basitçe C vitamini. Bizim vücudumuz C vitamini yapamıyor. Ama bazı hayvanlar üretebiliyor C vitaminini. Bazı hayvanlar üretebiliyor. Biz üretemiyoruz. B12 vitamini biz üretemiyoruz. B12 vitaminini mutlaka dışarıdan almamız lazım. İşte bu omega yağları dediğimiz özel bir yağ grubunun iki tanesi var ki hayati, omega 3, omega 6. Bunları insan vücudu üretemiyor. Bu omega yağları 3 ve 6'nın mutlaka dışarıdan alınması lazım. Bunlar olmazsa sağlığımız devam etmiyor.
Destek olarak.
Erken ölüyoruz.
Evet.
Hasta oluyoruz. Ama sadece ikisinin olması da yetmiyor. Dünkü konumuzda da işlettiğimiz gibi, anlattığımız gibi denge burada da önemli. Allah vücudumuzu yaratırken bir omega 3, omega 6 dengesi koymuş ve zannetmiş ki biz çok akıllıyız, bu doğadaki dengeyi bozmayız. Bu denge böyle devam eder. Ama biz maalesef doğayı <clears throat> mahvedip bu omega 3, omega 6 dengesini de bozmuşuz. Yani omega 3 ve 6'yı vücudumuza almamız yetmiyor. Mutlaka belli bir denge içinde de almamız lazım. İşte o nedenle bu omega 3 meselesi çok önemli. Daha sonra omega 6'yı da anlatacağım ama omega 3 çok önemli. Neden önemli?
Neden önemli hocam?
Hücre zarlarımızın ana yapı maddesi omega 3 de onun için önemli. Yani bir evin Duvarı olmadan, bir evin koruma sistemi olmadan, bir evin kapısını, penceresini, bacasını, dış dünyayla ilişkilerini düzgün yürütmesini sağlamadan o evin içine dünyanın en değerli mobilyalarını koysanız, en değerli eşyalarını koysanız, en akıllı insanlarını koysanız hiçbir şey yaramaz. Yani hücre zarını garantiye almadan, hücre çeperini garantiye almadan hücreyi ne koruyabilirsiniz ne de hücrenin dış dünyayla ilişkilerini sağlayabilirsiniz. Ne yapıyorsunuz bir eve bakınca? Dışarıdan televizyon antenleri görüyorsunuz, telefon antenleri görüyorsunuz. Yani reseptörleri var. O dünyayla ilişki kurması için evin internet bağlantıları var, bir sürü bağlantıları var. İşte bu bağlantıları Melek Hanım, hücrenin dışındaki bu omega 3 yağları olmazsa yapamıyoruz. Bu birinci madde. Ayrıca omega 3 yağları sadece bağlantıyı da sağlamıyor. Antifriz, evin içinin ısınması, soğunmasını da dengeliyor. Balıklarda neden biraz sonra anlatacağım omega 3 var. Neden soğuk deniz balıklarında, kuzey balıklarında, buzullardaki balıklarda daha çok omega 3 var biliyor musunuz?
Neden hocam?
Antifriz. Omega 3 onları ısıtıyor. <clears throat> Omega 3 onların üşümesini engelliyor, soğuktan koruyor. Yani omega 3'ün biraz sonra anlatacağım çok önemli fonksiyonları var. Fakat bunlar çok kırılgan yağlar, çok hassas yağlar. Böyle yani böyle sofranıza koyduğunuz zaman 2 ay sonra aynı yerde duran margarinler gibi böyle ayakta size bakmıyorlar. Bakmanız lazım, korumanız lazım, kollamanız lazım, sürekli almanız lazım. Yoksa biraz sonra anlatacağım sağlık problemleri ortaya çıkıyor. İşte omega yağları bu. 2 tanesi çok önemli. 3 önemli, 6 önemli. Ama esas sorunlardan birisi 6'nın çoğalması, 3'ün azalması. Biliyor musunuz ki beynimizin %60'ı yağ ve bu %60'ın %30'u da omega 3. Yani beyninizde sizin 1 kilo 200 gram beyninizin yaklaşık 250 gramı omega 3. Omega 3 kullandıkça yerine koymazsanız bir süre sonra ne oluyorsunuz? Unutkan oluyorsunuz. Ne oluyorsunuz? Depresyona giriyorsunuz. Bu toplumumuzdaki, bütün dünya toplumlarındaki depresyonun yaygınlaşmasında bilim adamları diyor ki, biz diyoruz ki omega 3 eksikliğinin çok önemli rolü var. Yarın anlatacağım B12 kadar, yarın da B12 anlatacağım. Akıl vitamini B12'yi ve genç ve sağlıklı yaşamın sırrı probiyotikleri anlatacağım. Kefirdeki probiyotik bakterileri. Aman yarınki programda lütfen kaçırmayın. Çok önemli şeyler anlatacağım. Ama bugün şu omega 3'ü bizi izleyenlere alfabesini vereceğiz Melek Hanım. Bu çok önemli.
Evet hocam. Evet. Hocam nedir ve omega 3 olmadan bizler yaşayabilir miyiz?
Yaşayamayız.
Yaşayamayız.
Yaşayamayız. Omega 3'lerimiz azaldıkça daha çok hastalanacağız. Omega 3'lerimiz azaldıkça daha çok çabuk bunayacağız. Daha çok romatizmaya yakalanacağız. Daha çok kansere yakalanacağız. Daha çok kalp damar hastası olacağız. Daha çok felç olacağız. Daha az göreceğiz. Daha kötü göreceğiz. Daha Çabuk yaşlanacağız. Bu kesin. Ama omega 3'ümüz arttıkça, eksiğimizi yerine koydukça, omega 3 ihtiyacımızı giderdikçe pek çok hastalıktan korunacağız. İsterseniz bir onları kısaca bir not edelim. Kağıtlar, kalemler hazırsa bu omega 3 meselesini Melek Hanım siz de bilmiyorsunuz. Siz de küçük küçük not alın lütfen.
Yazacağım hocam şimdi.
Omega 3 beynin sütlerinden birisi. Bana göre beynin 3 tane sütü var. Bir tanesi D vitamini. Dün anlattım size D vitamini. İkincisi omega 3. Üçüncüyü de yarın anlatacağım, B12 vitamini. Beynin sütlerinden biri. B12 olmadan, omega 3 olmadan, D vitamini olmadan beyin iş görmez. İş görmez. Çok şey olmadan görmez ama bu üçü çok eksik Türk toplumunda. Aman hanımlar, çocuklarınız için, kendiniz için, ailenizin sağlığı için bunları hep aklınıza tutmanızı rica ediyorum. Omega 3 olmazsa beyin hücreleri arasındaki irtibat kopuyor. Hücreler yalnızlaşıyor. Tıpkı insanların yalnızlaştığı gibi hücreler yalnızlaşınca depresyona giriyorsunuz. Bu birinci konu. Şizofreni dahil pek çok psikotik bozukluklar omega 3'ten eksik beslenen ailelerde, çocuklarda, gençlerde daha çok görülüyor. Psikolojik sorunlar. Omega 3 eğer eksikse Melek Hanım, Alzheimer'e yakalanma ya da Alzheimer ile ilgili sorunlarla karşılaşma ihtimali bile artıyor. Bunun bilimsel kanıtları var. Alzheimer'in de nedeni olan beta amiloid proteininin omega 3'ten az beslenenlerde daha yüksek kanda olduğunu gösteren çok net çalışmalar var. Omega 3 felç ihtimalini arttırıyor beyinde. Omega 3'ün akıl vitamini olduğunu biliyoruz. Çok daha önemlisi akıl vitamini. Çok güzel bir yazı hazırlıyorum önümüzdeki hafta için. Ama onun başlığını şimdiden söyleyeyim. Fruktoz aptallaştırıyor. Evet, gün anlattım size şeker fruktoz meselesini. Fruktoz aptallaştırıyor. D vitamini akıl dağıtıyor. Ama omega 3 zeki yapıyor. Çocuklarınıza omega 3 verebilirseniz o çocuklar daha zeki oluyor. Araştırma yapılmış, omega 3'ten zengin beslenen çocukların IQ'leri 4 puan birden artıyor. Peki ne zaman besleyeceğiz? Ne zaman başlarsanız o zaman. Ama anasının karnında bu işi yaparsanız daha çok sonuç alırsınız. Yani hamileyken Esin sen alıyor musun omega 3? Almıyorsun. Çocukta bir zeka falan eksikliği olursa senin sorumlu tutarım.
Allah esirgesin.
Çok akıllı olsun, daha çok al. Çok daha çok al. Sürekli ama hamilelerin çok balık yemesini istemiyoruz. Evet, ikinci bölümde konuşacağız. Balık yağı veya omega 3 kullanmaları sağlam daha iyi. Anneler aslında hiç almasan da sen şaka yaptın. Bebek annenin kanındaki bütün omega 3'ü alıp götürüyor. Çünkü bebek hiç seni dinlemiyor. Demirini alıyor, D vitaminini alıyor, kalsiyumunu alıyor. Doğum sonrası depresyon diye bir şey var ya. Hani bazı dizilerde geçmişte izlediğiniz doğumdan sonra depresyona girdi. Annenin zaten az olan omega 3 rezervini bebek alıp götürdüğü için omega 3'siz kalan anne doğumdan sonra depresyona giriyor.
Anne sütüyle beslerken sütünüzle daha çok omega 3 vermek istiyorsanız omega 3'ten zengin beslemeniz lazım. Anneler için söylüyorum. Doğan çocuklara süt vermeyi bitirdikten hemen sonra omega 3 verme konusunu ya da omega 3'ten zengin beslenme konusunu doktorlarınızla konuşmalısınız. Yani geleceğe daha zeki, daha akıllı, daha kafası çalışan bir nesil bırakmak istiyorsak omega 3 özellikle doikosaheksanoik asit, heksanoik asit pardon, yani DHA, Diyarbakır, Hakkari, Ankara. Bu omega 3'ün iki tanesinden birisidir. Özellikle beyindeki omega 3 DHA'dır. Tekrarlıyorum. Diyarbakır'ın D'si, Hakkari'nin H'si, Ankara'nın A'sı. Bu desteği verip vermeme konusunu doktorlarınızla görüşmenizde fayda var. Bitti, beyin bitmedi ama burada bitirelim beyni. Ama omega 3'ün akıl desteği olduğunu, akıl maddesi olduğunu unutmayalım. Kalp. Biliyorsunuz omega 3 1970'lerden sonra fark edildi. Nasıl fark edildi? Baktı ki bilim insanları Eskimo'lar sadece balık yağı, balık karaciğeri, balık eti vesaire yiyorlar. Çünkü Eskimo'ların orada marul yetişmiyor. Eskimo'ların <laughs> orada domates, patlıcan yok. Ama Eskimo'lar kalp krizi de geçirmiyor kolay kolay. Felçten ölen Eskimo da yok. Ya bu nasıl oluyor diye araştırdılar.
Balık yiyorlar.
Baktılar ki balığın içinde bir madde var. Omega 3 diye bir madde. Bu felci önlüyor. Bu kalp krizini önlüyor. Yani kalp krizinden korunmada, kalbe bağlı ani ölümlerden korunmada, kalp ritim bozukluklarından korunmada, kalp damarlarının tıkanmasını, pıhtılarla tıkanmasını engellemede de omega 3 adeta bir mucize. Tansiyonu bile düşürüyor. Damarlarınızın geç kalmasını, genç kalmasını istiyorsanız omega 3 meselesini çözeceksiniz. Omega 3 ölçtüğüm enze lüzum yok, pahalı bir ölçüm. Hepinizde eksik, hiç kuşkunuz olmasın. Omega 3'ü biraz sonra ikinci bölümde anlatacağım yiyeceklerle daha fazla yemenin yolunu bulacaksınız. Peki başka? Bağışıklık sistemi için çok önemli. Hem gripten, nezleden, mikroplardan koruyan bağışıklık sistemi için hem de bizim kendi kendine ayağını ateş eden otoimmün hastalıklar dediğimiz Hashimoto hastalığı, romatoid artrit gibi kendi bağışıklık sistemimizin bize düşmanlık yaptığı durumları önlemede de önemli. O zaman bağışıklık sistemi için omega 3 çok lazım. Başka cilt için lazım. Saç için lazım. Saçları daha gür yapıyor, daha parlak yapıyor, cildi daha parlak yapıyor. Kolajeni daha çok koruyor. Kolajenin güneşten falan etkilenmemesini sağlıyor. Eklemlerin kayganlığı için lazım. Kemiklerin sağlamlığı için lazım. Omega 3'ün girmediği hiçbir yer yok. Vücudunuzda neresi varsa orada omega 3 var. Omega 3 hamilelerin erken doğum yapmasını önlüyor. Düşük doğum ağırlıklı bebek doğmasını önlüyor. Çocukların retinalarının görmelerinin gelişmesi bebeklik çağlarında omega 3 ile yakından ilgili. Daha iyi görüyor omega 3 alanlar.
Yaşlı insanlarda yaşlılığa bağlı göz sorunlarının geciktirmesinde de omega 3 önemli. Yani omega 3 sadece iyi düşünmemizi sağlamıyor, iyi görmemizi de sağlıyor.
Ne kadar önemli hocam.
Tabii daha bitmedi Melek Hanım. Daha arkası maalesef çok fazla. Çok fazla. Yani bilmediğimiz o kadar çok şey var ki insan vücudunun, o kadar çok sırrı var ki insan vücudunun. Ama bunları artık toplum olarak hepimiz yavaş yavaş farkına varmaya başladık. Hiç merak etmeyin, doktorlar da yeni yeni öğreniyor. Yani biliyorlardı da söylemiyordu diye zannetmeyin. Çoğu bilmiyordu. Çok meraklı olanlar biraz daha erken öğreniyorlar. Diğerleri yavaş yavaş öğreniyorlar. Çünkü doktorluk daha çok hastalık tedavi etmekle meşguldü. Şimdi artık hastalıkları önlemeyle de daha çok meşgul. Melek Hanım, omega 3'ün hikayesi çok uzun. Ama omega 3'ün işe yaramadığı hiçbir yer yok. Kolesterol. İyi kolesterolü arttırıyor. Kanda trigliserit dediğimiz çok tehlikeli yağı azaltıyor ki trigliserit çok önemli, kalp krizlerinde çok etkisi olan bir yağ. Omega 3 kanın akışkanlığını arttırıyor. Yani kanın pıhtılaşma kabiliyetini azaltıyor. Kan daha ince oluyor. Omega 3 kanseri önlemede de önemli. Çünkü hücrelerin üreme potansiyellerinin, kanser hücrelerinin dur arkadaş diyor, bu kadar hızlı çoğalma. Yani antimitojenik dediğimiz etkisi var. Ve vücutta mikropsuz iltihapların, yani yangısal süreçlerin ki yaşlanmanın en önemli nedenlerinden birisidir. Omega 3 tarafından önlendiğini gösteren, geciktirildiğini gösteren, en azından yavaşlatıldığını gösteren birçok çalışma var. <clears throat> Ama ilk toplantılarımdan birinde hatırlar mısınız? Bir ayakkabı bağı çıkardım. Bu ayakkabı bağının dedim ucu eskidikçe, bunlar koptukça yaşlanıyoruz. Telomer. İşte o telomerlerin bütünlüğünü de koruyor. Yani tıpkı ayakkabı bağının ucundaki o plastik nasıl koruyor, ayakkabı bağınızın ucunu sağlam bir şekilde kaplıyor. Onun gibi o telomerin kopmasını, pörsümesini de engelliyor. Omega 3'ü yüksek olanlar az olanlardan daha geç yaşlanıyor, daha uzun ömür sürüyor. Yani omega 3 meselesi çok uzun.
Hocam ben yeni soruya geçmeden önce burada bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Siz 2-2,5 ay önce bana omega 3 desteği almamı önermiştiniz.
Evet.
Yemin ediyorum, hiç abartmıyorum. Ben 2,5 ay önce kendime burada program yaparken o kadar halsiz, o kadar kötü ve başım falan dönüyordu.
Konsantrasyonunuz azalır.
Konsantrasyon dağınıklığı yaşıyordum.
Kesinlikle. Çünkü beyninizin sütü.
Ve ben 2,5 aydır demek ki çok etkisi oldu.
Kesinlikle etkili.
Kendimi o kadar iyi, o kadar enerjik hissediyorum ki.
Evet. Kesinlikle etkili. Kesinlikle etkili.
Çok iyi hissediyorum.
Ben şuna inanıyorum Melek Hanım. Yakın bir gelecekte ekonomisi olan toplumlar tıpkı çocuklarına süt içirme kampanyası gibi muhtemelen omega 3 ile ilgili kampanyalar yapmaya başlayacaklar. Çünkü dünya yarışıyor. Hangi toplum daha akıllıysa, daha güçlüyse, daha üretkense, daha sağlıklıysa o toplum diğer toplumlardan daha iyi hale gelecek. Omega 3 bu nedenle çok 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 önemli. Bugün omega 3 ile ilgili Çok önemli şeyler söylemeye devam edeceğim.
Bunu
Lütfen izlemeye dikkatle devam edin, yazmaya dikkat edin. Unutuyorsunuz söylediklerimi çünkü sonra. Soruyorum zaman zaman unutuyorsunuz.
unutmayın ne olur.
Yazıp evde de bir okuyun gidince.
Bunu ömür boyu alabilir miyiz hocam?
Evet alabiliriz. Neden alabiliriz? Çünkü omega 3 eksikliği o kadar çok ki toplumda. Bana bir tek insan gelsin desin ki benim omega 3'üm fazla, alnından öperim. Mümkün değil. Neden mümkün değil? Çünkü omega 3'ü mahveden, yok eden omega 6'ları hepimiz inanılmaz ölçüde fazla kullanıyoruz. Ne o omega 6'lar? Başka bir konuşmamda anlatacağım. Mesela ayçiçeği yağı, mesela mısır özü yağı, mesela kızartmalar. Ben boşuna size kızartmalar artık bırakın demiyorum. Alıyorsunuz balığı bile kızartıyorsunuz. Omega 3 balık, kızarttığınız yağ omega 6, omega 3'ü mahvediyorsunuz. Onun için omega 3'ü herkes baksın, önce yiyeceklerden doğal olarak tamamlamaya çalışsın. Ha, imkanı olan omega 3 desteği de alabilir. Ama yani balık yemek çok önemli. Diğerlerini de konuşacağız. Omega 3 herkes kullanabilir. Dozu yok, yazı yok, kışı yok. Omega 3'ten zengin besleneceğiz ki daha sağlıklı olalım.
Hocam şimdi omega 3'ün ne işe yaradığını anladık, anlattınız. Hangi hastalıkları önlediğini de anladık.
Umuyorum.
Peki en çok hangi yiyeceklerde var? Sadece balıklarda mı var mesela?
Aslında her yiyecekte omega 3 var Melek Hanım.
Var mı?
Hikaye şu. Doğa bir döngü üzerine kurulu. Yani biz de doğanın bir parçasıyız. Bizdeki moleküllerle, sizdeki moleküllerle, kuşlardaki moleküller ya da karıncalardaki aynı.
Farklı. Aynı mı?
Aynı, hepimiz aynıyız. Hepimizde kalsiyum var, hepimizde magnezyum var, hepimizde selenyum var. Hepimiz her şeyde var. Bitkisel protein var, hayvansal fasulyede de protein var, ette de var, bende de var.
Evet.
Her şey aynı, bir döngü üzerine kullanıyoruz, bırakıyoruz onu. Yani şunu söylemek istiyorum. Öncelikle otlarda omega 3 var. Öncelikle börtü böcekte omega 3 var. Bu otları yiyen, bu börtü böcekle beslenen ya da denizde bu yosunlarla beslenen balıklarda omega 3 var. O zaman şifre nerede? Şifre şurada. Ben bu bana omega 3 kaynağını verecek olan yiyeceklerin doğada korunmasını sağlamalıyım. Şimdi hangi tavuk çıkıp doğada börtü böcek yiyerek, solucan yiyerek, kene yiyerek ya da ot bilmem ne tohum arayarak besleniyor? Önlerine koyuyorsunuz omega 6 zengini küspeyi, omega 6 zengini yemleri, tavuk yumurtasında da omega 3 yok ya da çok az. <laughs> Etinde de omega 3 yok. İnek. Nerede otluyor inekler? İneklerin artık sütünde yok, etinde yok. Eskiden bunların hepsinde vardı. Eski insanlarda bu oran 1'e 1'di. En kötü ihtimal 4'e 1'di. Bugün 50'ye 1. Yani 50 omega 6 var, 1 omega 1'iniz var. Mahvoluyoruz. Onun için hastayız hepimiz. Peki ne yapacağız? İşte bir tek Sağlam kaynak balıklar gibi görünüyor ama çiftlik balıkları değil. Çünkü çiftlik balığında da mısır özlü bir takım beslenme maddeleri veriyorsunuz. Yosun yemiyorlar.
Deniz balığı.
Niye deniz balığı? Bir, onlar plankton yiyor. Denizdeki küçük hayvancıkları, omega 3'lü hayvancıkları ya da yosunları yiyor. O yosunun içindeki bitkisel omega 3 alıyor. Karaciğerinde hayvansal omega 3'e çevirip vücudunda depoluyor. Onun etini, sütünü, yoğurtun, balığını yediğiniz zaman yani neyini yerseniz yiyin omega 3 alıyorsunuz. Ama biraz önce söyledim ya, soğukta onları korumak için omega 3 lazım. Ne kadar balık soğukta büyüyorsa Melek Hanım, o kadar çok korunmaya ihtiyacı var. Omega 3 üretiyor. O nedenle soğuk deniz balığı daha iyi diyoruz. Mesela Akdeniz balığına göre Karadeniz balığında, Karadeniz balığına göre Kuzey denizleri, Norveç bilmem uskumrusunda çok daha fazla omega 3 var.